Sorunlar arasında karalıyorum yine ve yeniden. Bu gece gökyüzü ağlamaya kararlı. Tıpkı, tıpkı sol yanım gibi sevgili. Sussam bir dert, yazsam ayrı. Gülüşümü kaybettim gözlerin giderken benden. Yalnızlık eser kaldı bana senden. Mutluluk kelimeden ibaret olur şimdi. Nikotin sarar parmak aralarımı. Her iki yandan ve gözlerim dalıp gider. Sen dolu düşlere. Kırık gitar tıkırtısında karalıyorum yine. Bir umut, bir umut belki yaşamak. Ama yaşamak da bir kaçamak. Bu gece bitmek istemiyor, istemiyor sanki. Çünkü acımı getirdi ya, gitmez şimdi. Söylemek ayrı, söylememek ayrı dert. Lal olurdum hani, hani lal olurdum gözlerin karşısında. Bak şimdi içimi döküyorum mısralara. Sevmek bir eylem, sevmek bir eylem değil sadece. Erdemdi sol yanımda. Basit gelebilir sana ama zor yokluğun. Kaldıramıyor benliğim. Birçok morfin denedim, atamadım seni içimden. Veya sen gitmek istemedin belki de yüreğimden. Olsun be sevgili, canın sağ olsun. Ben ikimizin yerine de severim. Ama yanımda olsaydın her şey çok farklı olabilirdi. Ve ben bu kadar sorunla tek başıma mücadele etmek zorunda kalmayabilirdim. Ve bir sigara daha yaktım. Seni doldurmak istiyorum içime. Her nefeste, her çekişte. Çünkü senden vazgeçemiyorum. Varlığın ayrı bir dertken, yokluğun da başka bir dert. Bunu biliyorum. Ama yine de seni seviyorum. Ve gitsen de bu yürekte hep yaşayacaksın. Hep yaşayacaksın diğer yarım.